Adalet! Hak! Adalet! Kadınlar! Sokağa! Özgürleşmeye! Kadınlar sokağa! Özgürleşmeye!
Kadına
Uzanan
Kıymetli anneler, teyzeler, kızlarımız, değerli katılımcılar ve basın emekçileri. Burada siyaset üstü bir konu için toplandık. Çünkü yaşam siyasete malzeme edilecek bir konu değildir. Felaketler sadece doğa olaylarıyla olmaz. İnsani değerlerin yok olduğu, şiddetin normalleştirildiği, adaletin zayıfladığı bir düzen de felaket sayılır. Yeni doğan bebek, çocuk, kadın, hayvan katliamları sadece bireysel ahlakın değil, empati ve merhametin yitirildiği toplumsal bir çürümüşlüğün işaretidir. Günlerdir, haftalardır, hatta aylardır kız çocuklarının ve kadınların mutluluklarına, özgürlüklerine, bedenlerine daha da fazla göz dikmiş bir zihniyetin acı sonuçlarını her geçen gün daha da derinden yaşıyoruz. Her gün bir kadın cinayeti haberinin geldiği ülkemizde üniversite birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş'in cansız bedenine on dokuz gün sonra ulaşıldı. sekiz yaşındaki Narin'in katilleri hala tespit edilemedi. Ne yazık ki her gün ülkenin farklı kentlerinden kadına, çocuğa yönelik şiddet, istismar, cinayet haberleri geliyor. Korumamız gereken çocuklarımız kayıp betimlemesiyle hayatımızda daha fazla yer almaya başladıkça, çocuklarımızı göz göre göre toprağa verdikçe ve de sokakta parçalanmış kadın bedenleri gördükçe yaşadığımız cehennemin nasıl bir büyük çürümüşlük sonucu yaratıldığını anlıyoruz. Bu yaşananlara tedbir alması gerekenler ise ilk olarak İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkıp infaz yasasında yaptıkları değişikliklerle tutukluluk sürelerini düşürerek bu trajedilere yol açan katilleri, sapıkları topluma birer birer saldılar. Bu kirli eller bununla da yetinmeyecekti.
Kadına uzanan eller kırılsın.
Kadına uzanan eller kırılsın. Kadına uzanan eller kırılsın. Yeni doğan bebek ölümlerine ilişkin yaşanan vahim olaylar her gün kadınların, çocukların öldürüldüğü ülkemizde para için bebeklerin öldürülmesi utancını da yaşatacaklardı. Ülkemizde kadınlar, çocuklar hiçbir yerde güvende değiller. Böyle bir skandal sonrası hükümetin ve Sağlık Bakanı'nın istifa etmesi gerekirken sadece özel hastanelerin kapısına kilit vurmakla yetindiler. Ne yazık ki ne bir özür ne de bir istifa gelmedi. Ölen bebeklerin vebali kimin üstüne? Ölen bebeklerin hesabını kim verecek?
Biz buradan, Anadolu'dan analar, teyzeler, bacılar ve kızlar olarak iktidarı uyarıyoruz. beş bin yıldır bu coğrafyada devlet koruyan, kollayan güçtür, şefkattir, devlet anadır. Devleti özüne döndürün, anayı, kadını, kızı, çocuğu, bebeği, hayvanları ve doğayı koruyun. Biz C H P Kadın Kolları olarak da kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddet konularında devletin yükümlülüklerini yerine getirmesini, kadına yönelik şiddetin ortaya çıkmadan önlenmesini, mağdurların korunmasını, faillerin gerektiği gibi cezalandırılmasını ve kadınların yaşam hakkının güvence altına alınması için gerekli çalışmaların yapılmasını bir kez daha talep ediyor. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi mücadelemizi sürdüreceğimizi bilinmesini istiyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. Kadına yönelik her türlü şiddet insan hakları suçudur. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Bravo! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak,
hukuk, adalet!
Adalet! Güne bebekler, kadınlar, hayvanlar katlediliyor. Sesinizi duyurun artık. Buna susmayın böyle. Eğer susarsanız bir gün bizim için de böyle pankartlar kaldırırsınız. O zaman ne yapacaksınız? Uyumayın, kalkın, sesinizi çıkartın artık. iki bin yirmi dörtte ölen kadın sayısı iki yüz doksan iki iken iki kızımızı katleden o caniden sonra üç yüz yirmi oldu. yirmi sekiz kadın ne demek anlayabiliyor musunuz? Biber gazı seksen T L iken beş yüz kırk T L'ye çıktı. Elektrik şok fiyatları birden arttı. Artık kendimizi savunamıyoruz. Savunmak için bunlara ihtiyaç duyuyoruz. Bunun artmasını bekleyen fırsatçılar yazıklar olsun. Onu geçtim, böyle bebeklere hiç mi acımanız yok? İstanbul'da sırf sekiz bin T L için on iki tane bebek katledildi. Allah bilir daha kaç tane katledildi de seslerini çıkarmıyorlar. Böyle susarak bir halt yapamazsınız. Biz öğrenciler eğer şu an ders çalışmak yerine sesimizi duyurmak için pankartlar hazırlayıp kompozisyonlar yazıyorsak başlarım böyle eşitliğe, Atatürk her kadına seçme ve seçilme hakkı vermiş.
Eller kırılsın! Kadına kalkan eller kırılsın! Siz biraz bekleyin abla, siz biraz bekleyin.
Ee, aynen.
İstanbul Sözleşmesi yaşatıyor derken bu sözleşmenin gerçeğe geçmesi için mücadele veriyoruz. Gerekse hakta, hukukta, gerekse yaşam boyutunda bu sözleşme şeye geçtiği sürece, yaşam boyutuna geçtiği sürece, bu sözleşme kabul edildiği sürece kadın haklarımızı geri alacağız. Bunun da sonuna kadar mücadelesini vereceğiz.
Herkese çok teşekkür ediyorum duyarlılığınızdan ötürü. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Kadına uzanan eller kırılsın.
Kadına uzanan eller kırılsın. Kadına uzanan eller kırılsın.
Türkiye
laiktir, layık kalacak. Türkiye laiktir, layık kalacak.
Buradan böyle dağılabiliriz.
Öncelikle gönül isterdi ki burada kadın cinayetlerinin değil, ülkemizin geleceğini, gençlerin geleceğini konuşalım. Ama bu acı haberler hepimizin yüreğine kor gibi düşmekte. Artık e, ateş düştüğü evi değil, hepimizin yüreğini yakıyor. Kadınlar ölmesin, çocuklarımız ölmesin. yirminci yüzyılda artık bunun önüne geçelim istiyorum. Burada e, tüm kadınların sesi olan herkesin emeğine teşekkür ederim. Ve bütün eziyet çeken kadınların, şiddet gören kadınlarımızın da sesi olmaya devam edeceğiz.
Merhaba, kadına şiddete artık son verilsin. İstanbul Sözleşmesi artık geçirilsin. Ee, bebeklerimiz, annelerimiz, kardeşlerimiz, kız kardeşlerimiz, ablalarımız artık ölmesin. Anne her zaman, e, erkek hiçbir zaman annesiz, kardeşsiz hiçbir şey değildir. E, lütfen.